Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşim, kuzenlerimle beraber IKEA turu yapacağız. Biz beğendiğimiz, uygun gördüğümüz ürünleri sizinle paylaşacağız. Hem fikir alışverişi yapmış oluruz, hem ben yeni evime taşındım, birazcık bana öneri falan olur. Güzel olacak diye düşünüyorum. Herkese merhaba. Burada mum standlarımız var. Çok güzel, 10 lira bence uygun alınabilir. Hoş gözüküyor ve çok güzel kokuyorlar. Kokuları beni çok etkiledi mesela. Çok efsane. Yılbaşının geldiğinde bu renkli mumlarla, süslemelerle anlıyoruz. Çok güzel gözüküyor her şey. Yeni yıla hazır mıyız? Hiç bilmiyorum. Ben hazır hissetmiyorum kendimi.
Ben kuzeni olarak biraz el koydum kameraya. Burada biraz yastıklar var. Bu şekilde fiyatları da 28 liraymış bunların. Bunlar da aynı şekilde. Burada mumlar var. Bu şekilde 30'lu galiba. Bunların da fiyatları kokulu mum 30 adet. 25 lira arkadaşlar. Burada da bu Ikea'nın mum içi fenerleri 50 lira. Kurutulmuş çiçekler 18 lira.
Kardeşime uygun bir şey bulduk. Çünkü evde kekleri, pastaları genelde hep o yapar. Ben biraz yiyici tayfa olabilirim. O yapıcı. Ama güzel kekler bekliyoruz. Burada da çok güzel tencere takımları var. Yani bunlardan ne güzel yemek pişer. Bu şekilde fiyatları da üzerinde yazıyor.
Burada da renkli peçeteler var. Çok güzel gözüküyor. Tam böyle sunuma hazır.
Bayağı güzelmiş. Böyle. Fiyatları da arkadaşlar
En güzeli tabii siyah. Asillikten yanayız.
13 lira arkadaşlar fiyatları bunların.
Bu şekilde.
Bunlar da 15 liraymış 30 liradan peçeteliklerde. Şu da aşırı güzelmiş.
Şöyle gösterelim.
Bu da bayağı tatlı.
Renkli. Evet. Tam sunum için uygun.
Evet. Bu siyahları da var.
Bu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Şöyle.
Burada masa örtüleri var.
Şöyle servislerimizi gösteriyorum. Bunlar da benim kızlar. Diğeri de burada. Burada da çatal bıçak setleri var. Şöyle göstereyim. Tam yeni yıl konsepti arkadaşlar.
Çok güzel.
Yeni yıla hazır mıyız?
Değiliz.
Değiliz.
Daha değiliz.
Burada rengarenk minderlerimiz, yastıklarımız var. Şu şekilde renklerin güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Hepsi çok iyi. Bu şekilde.
Ta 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 tam. Hürrem Sultan yastığı.
<laughs> Kendisi bir Hürrem Sultan.
Olamadım. Saçlarım rengi tutmadı.
Burada da hayattan bezmiş, beni niye buraya getirdiniz diyen bir kuzen var. Geziyoruz, tozuyoruz, bir şeyler beğeniyoruz arkada.
Sen daha güzelsin bebeğim. Bak ablanızdan mizahlı sözler.
Benim kızlar yine formunda. Herkes. IKEA turu son gaz devam. Böyle bir halımız da var.
730 liraymış arkadaşlar fiyatı.
Ama aşırı yumuşak ve çok güzel.
Evet aşırı.
Ben evimizin en iyi ihtiyacı olan şeyi buldum. Bunu almamız gerekiyor. Kardeşimle iş bölümü yapacağız. Bugün temizlik sende, bugün sen yapıyorsun falan gibi. En işlevsel ürün bu galiba. Çocukların oyun saati geldi.
Eli.
Yorgun, bitik bir IKEA turu.
Ablamın ihtiyacı olan bu. Çünkü sabahları uyanmıyor.
İşe gitmek çok zor. Sabahları kalkmak. Ölü. IKEA'ya gelmek için tutturup sadece mum alıp çıkacak olan arkadaşımız da buradadır.
Ben arkadaşlar bir masanın fiyatı arkadaşlar gösterir misin? Evet. Dolar 10 arkadaşlar bu arada.
Bu şekilde arkadaşlarımız sandalye, masa arayışında. Burası da tam bir cici kız odası. Şöyle şu şekil göstereyim size. Böyle. IKEA kendinizi evinizde hissetmek gibi. <laughs> Bu şekil. Ve şu şekil.
Böyle odam olmadı.
Her yerde, her aynada bir fotoğrafım olmasın mı? Tabii ki olsun. Şu şekil yani. Bir de bizim kızlara bakın bakalım. Herkes bitik durumda. Kendilerini bir yere atıyorlar. Orada kalıyorlar. Kendimi Ikea'nın koltuklarına bırakmış durumdayım arkadaşlar. Çok yoruldum.
Bitik durumdayız.
Gerçekten yani bakar mısınız? O kadar sıcak ki arkadaşlar yani. Yandım. Gerçekten çok.
En son kendimi de bu şekilde göstereyim arkadaşlar. IKEA turumuz bitmiştir. Beni izlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.